Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nazlı Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir konu anlatım videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki önemli bir konudur cümlenin ögeleri. Detaylı bir konu anlatımı olacak. Dolayısıyla böyle özet tarzında geçmeyeceğim arkadaşlar. Detaylı her şeyle anlatacağım. Bundan sonraki videoda ise e, cümlede vurgu ve ara söz, ara cümleye değineceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım vaktinizi almadan. Evet, cümlenin ögeleri öncelikle öğe değildir arkadaşlar. Bazı kaynaklarda karşınıza şu şekilde çıkar. Böyle bir kullanım şekli yok. Hatta yazım kuralları sorusunda da karşınıza gelebilir. Ögedir bu. Bunu bildikten sonra başlıyoruz. Cümlenin ögelerini temelde biz ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi temel ögeler, yüklem ve öznedir arkadaşlar. Bu ne demektir? Türkçe'de bir cümle mutlaka özne ve yüklemden oluşmalı. Tabii ki her konuda olduğu gibi burada da istisna durumlar var. Çünkü bazen bir yüklem cümlenin tamamını oluşturabiliyor. Mesela şöyle dediğimde e, serin bir gündü dediğimde arkadaşlar, serin bir gün ifadesinin tamamı bir sıfat tamlamasıdır. Ve gündü dediğimde ek eylem ekini alarak bu sıfat tamlamasının tamamı ne oldu arkadaşlar? Yüklem oldu. Tabii ki böyle istisnalar olabilir ama bunun dışında Türkçe'de mutlaka bir cümle özne ve yüklemden oluşmak zorunda. Bu yüzden biz bunlara temel ögeler diyoruz. Yardımcı ögelere baktığımızda nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve kimi kaynaklarda edat tümleci karşınıza gelecektir. Evet arkadaşlar, bunu bildikten sonra ögeleri bulmadan önce altı tane altın kuralım var. Bu altı altın kuralı bilmeniz gerekiyor. Nedir bu? Öncelikle kesinlikle ögeleri bulurken yüklemi bulmak zorundayız. Yani temel ögelerden bir tanesi olan yüklemi bulmalıyız. Ve diğer bütün ögeleri bulmak için yükleme soru sormalıyız. Yani kısacası diyoruz ki yükleme yüklen, bütün soruları yükleme sor. Daha sonra yüklemi bulduktan sonra diğer bir temel öge olan özneyi bul. Yani yüklemi buldum, özneyi buldum. Sonra arkadaşlar öznenin sorusu ve belirtisiz nesnenin sorusu aynı olduğu için yüklemi buldun, özneyi buldun. Öznenin ve belirtisiz nesnenin soruları karışmasın diye sonra nesneyi bul. Ben bunu da aklınızda kalacak şekilde yön olarak kodladım. Yüklemi buldum, özneyi buldum. Varsa nesne, nesne her zaman olmak zorunda değil tabii ki, biliyorsunuz. Evet, yüklem, özne, nesne, bunu da yön olarak ne yapmış olduk arkadaşlar? Kodlamış olduk. Daha sonra bakın, neyin ve kimin sorularını yükleme sorduğunuzda hiçbir yanıt alamazsınız. Yani yükleme hiçbir zaman ögeleri bulurken neyin ve kimin sorularını soramıyoruz. Çünkü bu sorular herhangi bir öge sorusu değildir.
Gizli özneyi öge sıralamasına dahil etmiyoruz. Çünkü bazen bize cümle verir ve der ki öge sayısı bakımından aşağıdakilerden hangisi buna eştir? Yani baktığınızda gizli özne varsa onu bir ögeden saymıyorsunuz. Çünkü işimiz gizli özneyle değil, yani gizli ögelerle değil. İşimiz açık ögelerle. Gizli özneyi öge sıralamasına ve sayısına dahil etmiyoruz. Ara söz, ara cümle, ünlemler ve bazı bağlaçlar cümle dışı unsur olarak kabul edilir. C, D, U bunlar da arkadaşlar herhangi bir öge sayısına ya da öge sıralamasına dahil değildir. Evet, altıncı madde en önemli madde. Yani altı altın maddenin en en önemlisi. Arkadaşlar tamlamalar, bakın dikkat lütfen. Tamlamalar, ikilemeler, deyimler, birleşik fiiller gibi söz öbeklerini parçalamadan tek öge olarak almak zorundayız. Yani yüklem bir isim tamlamasından oluşuyorsa o tamlamanın tamamını tek öge olarak alacağız. Ya da e, sıfat tamlaması özneyi oluşturabilir. Ya da örnek veriyorum ikileme yüklemde olabilir, deyimler yüklem olabilir, birleşik fiiller yüklem olabilir. Buralarda bu söz öbeklerini parçalamıyoruz. Bu ön bilgiyi verdikten sonra hadi bakalım Bismillah deyip şimdi özneye e, yükleme geçelim pardon. Evet, yüklem neydi? Önce bulunması gereken ögeydi. Arkadaşlar yüklem çekimli bir fiil olabilir. Yani kısacası fiilse biz buna çekimli diyoruz değil mi? Yüklem fiilse zaten çekimlidir. Bu bir. İkincisi ek eylem almış isim soylu bir sözcük olacaktır. Evet. Önce yüklem bulunur, sonra diğer ögeler bulunur. Tek sözcük ya da söz öbeği olabilir. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Yüklemim hangisi? Gidiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklemim çekimli bir eylemdir. Yor şimdiki zaman ekini almış ve birinci tekil şahıs ekini almış. Çekimli eylem demek biliyorsunuz ki kip ve kişi eki almasıdır. Bir fiil yüklem olacaksa kesinlikle kip ve kişi ekini almalı zaten. Burada gördüğünüz gibi yüklem başta yer almış. Şöyle bir kuralımız yok. Yüklem ha her zaman sonda yer almalı. Hayır. Yüklem başta, ortada, dilediği yerde yer alabilir. Ne de olsa ana öge değil mi? İstediği gibi hareket edebilir. Evet. Ee, akşam saatlerinde sokaklar çok kalabalıktı. Kalabalıktı arkadaşlar ee, bir isimdir. İsim soylu bir sözcüktür ve d, di ek eylem ekini alarak bu isim soylu sözcük ne oldu? Yüklem oldu. Her şey bıraktığım gibiydi. Gibiydi tek başına yüklem olarak alamam. Edattır çünkü gibi. Edatların tek başına anlamı yok. Dolayısıyla bıraktığım gibi ifadesi bir edat öbeğidir arkadaşlar. Ve bu edat öbeği idi ek eylem ekini alarak ne oldu? Yüklem oldu. Sorarlar size aşağıdakilerden hangisi ya da bir edat öbeği ek eylem ekini alarak yüklem olmuştur? Gördüğünüz gibi edat öbeği ek eylem ekini alarak yüklem oldu. Madalya alanlardan biri de Naim Süleymanoğlu'ydu. Bu arkadaşlar bir unvan sıfatıdır. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangi cümlede unvan sıfatı ek eylem eki alarak yüklem olmuştur gördüğünüz gibi.
Parkta oynayan çocuklar şen şakraktı. Şen şakrak burada ikileme. İkilemeler gördüğünüz gibi ek eylem ekini alarak yüklem olabilir sorarlar bize. Dağların ardında vardı bir köy. Burada yüklemim ortada yer almış. Buradaki var sesteş bir köktür. Çünkü bulunma anlamı, yani var, bulunma, mevcut anlamı da katabilir arkadaşlar. Cümleye göre, bağlama göre varmak anlamı da katabilir. Mesela Nazlı okula vardı dediğimizde burada ulaşmak anlamında. Ama dediğim gibi burada buradaki cümlede dağların ardında vardı bir köy derken isim soylu olarak kullanıldı ve d diye ek eylem ekini alarak yine gördüğünüz gibi yüklem olmuş diyoruz. Devam edelim. Murat Hoca sakin bir insandı. Sakin insan ifadesi bir sıfattır arkadaşlar. Sorarlar size. Aşağıdaki cümlelerden hangisi sıfat tamlaması ek eylem ekini alarak yüklem olmuştur gördüğünüz gibi. Güvenmekti bütün suçum insanlığa. Evet, buradaki güvenmek eylem değildir arkadaşlar. Çünkü şuradaki mekmak nedir? İsim fiildir ve buradaki güvenmek ifadesi artık isimleşmiştir. Biliyorsunuz ki fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. Güvenmek idi, yani bu bir isim cümlesidir. Evet, bütün suçum insanlığa güvenmek idi şeklinde bakabilirsiniz. O zaman burada şunu söyleyeceğiz. Fiilimsi ek eylem ekini alarak yüklem olmuştur diyoruz. Hayatta gördüğüm en iyi insandı. Hayatta gördüğüm en iyi insan ifadesinin tamamı bir sıfat tamlamasıdır. Çünkü burada insan isim, onun önündeki bütün sözcükler arkadaşlar sıfattır. Nasıl insan? Hayatta gördüğüm en iyi insan. Bunun tamamı bir sıfat tamlamasıdır. Bu sıfat tamlaması d di ek eylem ekini alarak arkadaşlar ne oldu? Yüklem oldu. Ee, tekrar söylüyorum, sorarlar bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümle tek ögelidir? Hangi cümle tek ögelidir şeklinde. Evet arkadaşlar, eksiltili cümlelerde yüklem bulunmaz. Zaten bu tarz cümlelerin sonunda üç nokta olur. Karşımızda eşsiz bir manzara nokta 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 aslında var demek istiyor ama buradaki yüklem ne olmadı? Yazılmadı diyoruz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, özne. Yargıyı üstlenen ögedir. Fiil cümlelerinde işi yapan, isim cümlelerinde ise e, konu olan öge durumundadır ve özne haleki alamaz arkadaşlar. Fiil cümlelerinde kim ve ne sorusunu sorarak bulabiliriz. İsim cümlelerinde olan kim, olan ne sorularını sorarak özneyi bulabiliriz. Annem kardeşime sınavlarda başarılı olması gerektiğini hatırlatıyordu. Evet, fiil cümlesi. Kim hatırlatıyordu? Annem, al sana özne. Halk heyecan içindeydi. Heyecan içinde olan ne ya da olan kim şeklinde sorduğumda halk cevabını aldım. Bu da burada benim için öznedir. Bir uyarımız var.
Özne isim hal eklerini almaz, yalın haldedir ancak çokluk ve iyelik eklerini alabilirler. Arabası iki gün önce bozulmuştu. Bozulmuştu yüklem ne bozulmuştu? Arabası. Onun arabası diyebildiğim için arabası ifadesi iyelik eki almış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne iyelik eki almıştır diye bir soru karşınıza gelebilir. Çocuklar tarlada koşup oynuyor. Kim oynuyor? Çocuklar. Buradaki çocuklar ifadesi arkadaşlar öznedir ve gördüğünüz gibi çokluk eki almıştır. Zaten dedik özne hal ekleri almaz ama çokluk ve iyelik eklerini alabilir. Sözde özne denilen bir kavram karşınıza gelecek arkadaşlar. Fiilde çatıda da göreceksiniz bunu. Sözde özne eylemden etkileniyor. Yani yapılan işten etkileniyor. Fakat işi kendisi yapmıyor. Sahte bir öznedir aslında. Sorumluluk almıyor. İşi başkası yapıyor ama yapılan işten kendisi etkileniyor. İşte biz buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Ben buna sahte özne diyorum. Sahte. Çünkü işi kendisi yapmıyor. Başkasının üstüne atıyor. Ve arkadaşlar bir cümlede sözde özne varsa o cümlede kesinlikle fiil edilgendir çatısı bakımından. Evet, haydi bakalım. Her geçen gün yeni gecekondular yapılıyor. Yapılıyor yüklem ne yapılıyor? Gecekondular, yeni gecekondular. Bu benim için özne midir? Evet, özne. Peki ben bunun sahte bir özne olduğunu ya da gerçek bir özne olduğunu nasıl anlarım? Yeni gecekondular kendi kendine yapılabilir mi? Böyle bir güçleri, yetkileri var mı? Yok. Başkası tarafından yapılıyor. İşte başkası tarafından yapılıyorsa arkadaşlar bu bizim için sözde öznedir. Evet. Peyami Safa yaşadığı dönemde çok eleştirilmiş. Eleştirilmiş yüklem. Kim Peyami Safa? Peyami Safa şöyle mi demiş? Hmm, ben bir kendi kendimi eleştireyim. Hayır arkadaşlar. Başkası tarafından eleştirilmiş. Yani Peyami Safa bu işi yapmamış. O yüzden burada gerçek değil de sözde özne olarak kullanılmıştır. Tekrar söylüyorum. Sözde özne varsa bir cümlede o cümlenin yüklemi kesinlikle edilgen fiildir diyoruz. Ve örtülü özne diye bir kavram karşınıza çıkacak. Çok mühim değil, çok önemli değil. Sadece ismini bilmeniz yeterli. Edilgen çatılı eylemlerde gerçekte eylemi yapan ama cümlede zarf tümleci görevi üstlenen sözcüklerdir. Nedeniyle, yüzünden, C, C ve tarafından ifadeleriyle arkadaşlar anlayabiliriz örtülü özneyi. Fenerbahçe Marşı sanatçı Kıraç tarafından bestelendi. Bestelendi yüklem ne bestelendi? Fenerbahçe Marşı al sana burada sözde özne. Kim tarafından? Sanatçı Kıraç tarafından. İşte bu da bizim için örtülü öznedir. Hocam nasıl anladınız? Tarafından ifadesi var bu yüzden. Okul valilikçe tatil edildi. Tatil edildi yüklem ne? Okul sözde özne çünkü başkası tarafından. Kim tarafından? Valilikçe, valilik tarafından. Bu da bizim için örtülü öznedir. Tekrar söylüyorum, çok mühim değil ama işte birkaç kaynakta yerde e, karşınıza gelebilir arkadaşlar. Haydi bakalım devam ediyoruz o halde. Şimdi Tabii ki bir notumuz var. Özne tek sözcükten ya da sözcük öbeğinden oluşabilir. Tıpkı nerede olduğu gibi arkadaşlar. Yüklemde olduğu gibi. Bakın hepimiz büyük bir heyecanla gelmesini bekliyoruz. Bekliyoruz yüklem. Kim bekliyoruz? Hepimiz. Hepimiz ifadesi bizim için öznedir arkadaşlar. Ve ne olarak kullanıldı burada bakın? Belgisiz zamir olarak kullanıldı. Biraz sözcük türleri bilgimiz olması lazım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne belgisiz zamirdir diye sorabilirler bize. Çoluk çocuk panayır başlayınca sokaklara çıktık. Çıktık yüklem kim? Çoluk çocuk. Bu benim için öznedir. Sorarlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme özne görevinde kullanılmıştır? E, tavırlarında gençliğin izleri vardı. Vardı yüklem. Ne vardı? Gençliğin izleri ifadesi arkadaşlar bizim için bir nedir? İsim tamlamasıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim tamlaması özne görevinde kullanılmıştır diye bir soru karşımıza gelebilir. Karşıda küçük bir çeşme gelenleri selamlıyordu. Selamlıyordu yüklem kim? Küçük bir çeşme ifadesi arkadaşlar sıfat tamlamasıdır ve burada gördüğünüz gibi özne sıfat tamlamasından oluşmuş. Mehmet Bey bütün apartmanı ayağa kaldırdı. Evet, ayağa kaldırdı yüklem kim? Mehmet Bey. Mehmet Bey ifadesi burada bizim için öznedir arkadaşlar ve unvan grubudur. Unvan sıfatıdır. Der ki bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde unvan grubu özne görevinde kullanılmıştır? Baklava ve kaymak birbirinden ayrılmaz. Baklava ve kaymak arada V olduğu için arkadaşlar bu bir bağlama grubudur. O zaman e, soruyu hemen soruyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlama grubu özne görevinde kullanılmıştır diye sorar bize. Buna da lütfen dikkat edelim. Evet, şimdi bakıyoruz. E, temel ögeleri bitirdik. Yardımcı ögelerden bir tanesi nesne, diğer ismiyle düz tümleç olduğunu bilelim. Öznenin yaptığı işten etkilenen ögedir. Şu madde çok önemli arkadaşlar. İsim cümlelerinde genelde nesne bulunmaz. Tabii ki birkaç istisna durumu vardır. E, kimi, neyi, nereyi, ne sorularından birine yanıt verir. Kendisini hiç beğenmiyordu. Kimi? Kendisini. Nesne. Bakın ne olarak kullanıldı? Zamir olarak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde nesne zamirden oluşmuştur diye bir soru karşımıza gelebilir. İnsan her zaman doğruyu söylemeli, söylemeli yüklem. Kim? İnsan, benim öznem. Neyi? Doğruyu, nesne gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani doğru sözü, doğru cümleyi, doğru lafı, doğru konuyu derken burada bir adlaşmış sıfat olduğunu görüyorsunuz. Evet, o an seni beni hiç tanımadı. Seni beni burada arkadaşlar ikileme olarak kullanıldı. Yani nesne ikileme görevindedir. Zamanlarının çoğunu kütüphanede geçiriyorlar. Geçiriyorlar yüklem. Kimler? Onlar, gizli özne. Neyi? Zamanlarının çoğunu. İsim tamlamasıdır arkadaşlar ve buradaki isim tamlaması Öz, e, nesneyi oluşturmuştur. Telefonunu ve kitabını eline aldı. Burada bir bağlama öbeği görüyorsunuz. Neyi eline aldı? Telefonunu ve kitabını. Yazdıklarını yayın evine göndermek istiyordu. İstiyordu yüklem. Kim istiyordu? O gizli özne. Ne istiyordu? Yazdıklarını yayın evine göndermek. Burada arkadaşlar bir ne vardır? Belirtisiz nesne vardır. Nasıl anladık? Ne sorusu hem özneyi hem nesneyi veriyor ama istiyordu yüklem. Daha sonra özneyi buldum. Kim istiyordu? O gizli özne. Sonra sorduğum ne sorusu bana belirtisiz nesneyi verdi diyoruz. Evet canlarım, devam ediyoruz. Belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Belirtisiz nesne yalın haldedir ve ne sorusuna yanıt verir. Daima yüklemin hemen öncesinde yer alır. Yani belirtisiz nesne oldukça yükleme yakındır arkadaşlar. Akşam yatmadan önce kitap okudum. Şimdi okudum yüklem öncelikle. Kim okudum? Ben, gizli özne. Buradaki M ekinden zaten anlayabiliyoruz. Ne okudum? Kitap okudum. Buradaki ne sorusu da bana belirtisiz nesneyi verecektir. Evet. Hayırsever biri mahallede yiyecek dağıttı. Dağıttı yüklem. Kim dağıttı? Hayırsever biri özne gördüğünüz gibi. Ne dağıttı? Yiyecek, belirtisiz nesne. İyileşmek için ilaç kullanıyorum. Kullanıyorum yüklem şuradaki umdan. Ben gizli öznesi olduğunu anlayabiliyorum. Ne kullanıyorum? İlaç. Gördüğünüz gibi bakın, fark ettiniz mi? Belirtisiz nesne her zaman yüklemin hemen öncesinde geliyor. Belirtisiz nesne burada da. E, bütün yıl dağdan kuru odun topluyormuş. Topluyormuş yüklem. Kim o? Ne topluyormuş? Kuru odun arkadaşlar. Nesne, belirtisiz nesnedir. Sorarlar bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz nesne sıfat tamlamasıdır? Kuru odun gördüğünüz gibi sıfat tamlaması ve belirtisiz nesne görevinde kullanılmıştır. Bir notumuz var, bunu söyledik ama bir daha değinmek istiyorum. Özne ve belirtisiz nesne sorusu olarak neyi kullandığımıza dikkat etmeliyiz. Bunları karıştırmamak için cümlede önce özne, sonra nesne bulunur. Daha doğrusu önce yüklem, sonra özne, sonra nesne. Bunu da biz yön olarak kodlamıştık. Belirtili nesneye baktığımızda arkadaşlar ismin i halekini alır. Adı üstünde belirtili. Şuradaki i halekini aldığını lütfen unutmayalım. Neyi ve kimi sorularına cevap verir. Köyden aldığı yoğurdu şehir pazarında sattı. Sattı yüklem. Kim sattı? O gizli özne. Neyi sattı? Köyden aldığı yoğurdu ifadesi belirtili nesnedir arkadaşlar. Köyden aldığı yoğurdu ifadesi aynı zamanda sıfat fiil grubudur ve sorarlar bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil grubu belirtili nesneyi oluşturmuştur diye. Lojmanın kapısını üst üste iki kez yaptırdı, yaptırdı yüklem. Kim o gizli özne? Neyi? Lojmanın kapısını. Buradaki belirtili nesne belirtili isim tamlamasından oluşmuş. Ayağını yorganına göre uzat, uzat yüklem. Kim? Sen. Neyi? Ayağını. Burada gördüğünüz gibi yine belirtili nesne. Ahmet'i o günden sonra görmedim. Görmedim yüklem. Kim görmedim? Ben gizli özne. Kimi görmedim? Ahmet'i belirtili nesnedir arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bunlara dikkat ediyoruz.
Şimdi dolaylı tümleç diğer bir ismiyle arkadaşlar yer tamlayıcısı. Öncelikle yer tamlayıcısı cümleye bakın dikkat lütfen yönelme, ondan sonra e, bulunma ve ayrılma anlamları katar. Ve sorularına baktığımızda buradaki ekleri almak zorunda. Yönelme haleki E A, bulunma haleki D D A ve ayrılma haleki arkadaşlar den dan olmalı. Yani bu eklerden mutlaka birini almalı sorular. Bakın neye, neyde, neyden gördünüz mü? Üçünü de aldı. Nereye, nerede, nereden? Evet. Kime, kimde, kimden? Gördüğünüz gibi E, D, den haleklerini yani yönelme, bulunma ve ayrılma haleklerini aldı. Dolaylı tümlecin diğer bir adı yer bildirdiği için yer tamlayıcısıdır arkadaşlar. Yıllar sonra asker arkadaşından telefon geldi. Geldi yüklem ne geldi? Telefon özne. Kimden? Asker arkadaşından. Gördüğünüz gibi bu bizim için D T'dir. Dolaylı tümleçtir diyoruz. Sabahları işe erken gelmeye başlamıştı. Başlamıştı yüklem. Kim o neye? Sabahları işe erken gelmeye arkadaşlar. Şöyle. E, bu da bizim için ne olacaktır? Yine aynı şekilde dolaylı tümleç olacaktır. Taştan su çıkarıyordu, çıkarıyordu yüklem. Kim o? Nereden? Taştan. Gördüğünüz gibi dolaylı tümleç. Soranlara selam olsun. Kime selam olsun? Soranlara dolaylı tümleç. Atatürk Meydanı'nda bugün buluşuyoruz. Buluşuyoruz yüklem. Kim? Biz. Gizli özne. Nerede? Atatürk Meydanı'nda dolaylı tümleçtir yine. Aldıklarını arabanın bagajında unutmuş. Unutmuş yüklem. Kim o? Neyi? Aldıklarını, bakın burada bir belirtili nesne de gördünüz arkadaşlar aynı zamanda. Nerede? Arabanın bagajında ifadesi yine <clears throat> bizim için dolaylı tümleç olacaktır diyoruz. Evet, burada da tabii ki bir notumuz var. Türkçe'de istisnalar bitmez arkadaşlar ama mantığını anlamanızı istiyorum. Evet, notum bana şunu söylüyor. E, D, den hal eklerini alan sözcükler cümlede her zaman dolaylı tümleci vermez bana. Eğer zaman bildirirse, sebep bildirirse ya da durum bildirirse bunlar dolaylı tümleç değil de artık zarf tümleci olur. Çünkü zarf tümleci aklınıza zarflar gelsin. Zaman, sebep, durum bildirebiliyordu. Işıktan gözlerim kamaştı. Neyden kamaştı diye sormak yerine arkadaşlar gözleri niçin kamaştı, ne sebeple kamaştı diye sorabiliyorum. Işıktan dolayı burada bir neden anlamı vermiş. O halde bu arkadaşlar benim için zarf tümlecidir. Ama ışıktan rahatsız oldum. Neyden rahatsız oldum? Işıktan. E, neyden sorusunu sorduğum için arkadaşlar bu da benim için ne olacaktır? Dolaylı tümleç olacaktır. Buna dikkat edelim. Yani her den dan ekini gördüğümüzde dolaylı tümleç diye atlamayacağız. Mutlaka e, neye bakmamız gerekiyor arkadaşlar? Anlamına, bağlamına bakmamız gerekiyor. Evet, zarf tümlecimiz var.
Burada da arkadaşlar yüklemin durumunu, zamanını, miktarını, yönünü ve koşulunu yani şartını bildiren ögelerdir. Sorularına baktığınızda ne zaman, nasıl, neden, niçin, nereye, ne kadar? Bunlara baktığınızda bunlar aynı zamanda sözcük türü olan zarfın soruları değil mi? Evet, e zaten adı üstünde zarf tümleci, o zaman zarfla alakalı değil mi? Zarf tümlecin diğer adı arkadaşlar zarf tamlayıcısı olarak da e, şöyle tamlayıcısı olarak da karşınıza gelebilir. Hiç konuşmadan içeri girdi. Nasıl girdi içeri? Hiç konuşmadan ifadesi bizim için zarf tümlecidir. Dün akşam evi sessizce boşalttılar. Şimdi dikkat bu cümleye. Boşalttılar yüklem. Kimler? Onlar. Gizli öznem var. Ne zaman? Dün akşam arkadaşlar zarf tümleci nasıl sessizce zarf tümleci? Bu cümlede iki tane zarf tümleci var, değil mi? Şimdi size bir e, not vermek istiyorum. Neyi evi diye soralım da tamamlansın cümlem. Neyi evi belirtili nesne. Şimdi bu cümlede kaç tane öge var diye sorarsak eğer boşaltılar bir, sessizce iki, evi üç, gizli özneyi dahil etmiyorduk hala üç. Peki dün akşam ifadesini dahil edecek miyiz? Yani iki tane zarf tümlecini bir olarak mı kabul edeceğiz, iki olarak mı kabul edeceğiz? Gördüğünüz gibi iki farklı soru sorulmuş. İki farklı soru sorulduysa iki ayrı öge olarak kabul etmem gerekiyor. Yani dün akşam bir öge, evi iki öge belirtili nesne, sessizce zarf tümleci, üç öge, boşaltılar dört. O zaman dört ögeli bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü gizli özneyi öge sıralamasına dahil etmiyorduk arkadaşlar. Evet, pencereye doğru yürüyüp dışarı baktı, baktı yüklem. Kim o, nereye? Dışarı. Dikkat, dışarıya demiyor, dışarı diyor. Dışarıya olsaydı zarf tümleci olmazdı, dolaylı tümleç olurdu. Buraya da dikkat edelim. Evet. Gökyüzündeki yıldızlar belli belirsiz parlıyor. Nasıl parlıyor? Belli belirsiz al sana ikileme zarf tümlecini oluşturmuş. Sorarlar bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme zarf tümlecini oluşturmuştur? Şimdi burada da bir notumuz var tabii ki önemli. Arkadaşlar e, aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri ve benzeri sözcükler yalın halde kullanılırsa zarf tümlecidir. Bunlar ek alırsa zarf tümleci olmaktan çıkar. Yani bunların zarf tümleci olarak kullanılabilmesi için kesinlikle ama kesinlikle yalın halde kullanılmaları gerekiyor. Ancak bu sözcükler isimlere gelen, e, eklenen hal eklerini aldıklarında zarf tümleci olmaz. Farklı bir öge olur o zaman. Bakın şimdi. Ayşe dışarıya çıkmıştı. Dışarıya. E, A hatırlayın dolaylı tümlecin e, bir ekiydi. O halde burada kesinlikle dolaylı tümleç olarak kullanıldı. Çünkü nereye? Dışarıya. Öğretmen içeriği kontrol etti. Nereyi? İçeriği. Bu da arkadaşlar nereyi sorusuna yanıt verdiği için belirtili nesne olarak kullanıldı. Aşağı bakma sakın, bakma yüklem. Kimsen nereye? Aşağı. Yalın halde mi? Evet. Al sana yalın haldeyse işte zarf tümleci olacak. Yani bu sözcükler bizim için aynı zamanda nedir arkadaşlar? Yer yön zarfları. Yer yön zarfları bildiren sözcükler. Ek almadan kullanılırsa zarf tümleci, ek alırsa nesne ya da dolaylı tümleç ya da başka bir şey olacaktır diyoruz.
Evet, umarım güzel güzel notunuzu alıyorsunuzdur. Evet, son ögemiz edat e, tümleci ya da ilgeç tümleci olarak. Arkadaşlar ile, için ve benzeri edatlarla kurulan ne ile, kiminle, niçin, ne için, kimin için sorularına cevap verebilen edat gruplarına edat tümleci adını verir. Her kaynakta yer almaz ama çoğu kaynakta da geçer ya da bazı işte denemelerde, sorularda karşınıza gelirse şaşırmayın. Okuluna bazen otobüsle gidiyor. Gidiyor yüklem. Kim gidiyor? O gizli özne. Nereye? Okuluna nasıl? Bazen ne ile? Bakın ne ile? Otobüsle. Burada edat tümleci var arkadaşlar ve edat tümleci burada aracı anlamını katmış. Bu sorunları annesiyle çözmeli. Çözmeli yüklem. Kim çözmeli? O gizli özne. Kim ile? Annesiyle. Burada arkadaşlar edat tümleci ne anlamı katmış? Birliktelik anlamı katmış. Yani annesiyle birlikte çözmeli. Ee, bu güzel şiiri senin için yazmış. Yazmış yüklem. Kim yazmış? O. Kim için? Senin için. Burada arkadaşlar zaten için anlamı katmış diyoruz. Canlarım, cümlenin ögeleri temelde bu kadar. Detaylı anlattığımın farkındayım daha iyi anlayın diye ama bir sonraki videomda işte vurgu, ondan sonra ara söz, ara cümle gibi konular da gelecektir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.